Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'da Bakü'de Riyad Ticaret Merkezi'nde Kral Mobilya'yı sizlere tanıtmış olacağız. Değerli dostlarımız, burası çok değerli, çok kıymetli sevgili Revane Oruçova ve de abisi Refail Oruçova ile beraber işletmiş oldukları muhteşem Kral Mobilya'yı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağım. Değerli dostlarımız, burada her türlü klasik avantgard olarak, mobilya çeşitleri olarak sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Burası nerede? Riyad Ticaret Merkezi, Sumgayit Caddesi, Bizim Ev Mebel Şehri onuncu sırada değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. Artı dokuz yüz doksan dört elli beş iki yüz on çift sıfır seksen sekizden ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Ofis numarası veriyorum. Artı dokuz yüz doksan dört elli beş iki yüz altmış bir kırk dört sıfır üçten ulaşabilirsiniz. Bir tane daha telefon numarası veriyorum. Artı dokuz yüz doksan dört doksan dokuz iki yüz otuz üç on beş on beşten buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Riyad Ticaret Merkezi'nde Kral Mobilya dört tane şubesiyle sizlere inanılmaz mobilya çeşitleriyle hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Krallara layık Kral Mobilya'yı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'da Bakü'de Riyad Ticaret Merkezi'nde Kral Mobilya'yı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili Revane Hanım ve de abileri Refail Bey ile beraber işletmiş oldukları böylesine güzel, krallara layık mobilya çeşitlerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız.
Riyad Ticaret Merkezi'nde dört tane şubesiyle beraber krallarımız burada. Evet, aslan krallar. Değerli dostlarımız, dört tane şubesiyle sizlere hizmet sunan böylesine güzel mobilya çeşitlerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız. Değerli dostlarımız, inanılmaz klasik avantgard mobilya çeşitleriyle Riyad Ticaret Merkezi'nde inanılmaz bir ivme yaratan Kral Mobilya'yı yürekten kutluyoruz. Burayı en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'da Bakü'de Riyad Ticaret Merkezi'ndeyiz değerli dostlarımız. Burası bizim ev Mebel şehri değerli dostlarımız. Burası Kral Mobilya'yı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili Revane Oruçova ve de abileri Refail Oruçova ile beraber işletmiş oldukları muhteşem mobilya mağazasını sizlere tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Krallara layık, padişahlara layık muhteşem mobilya çeşitlerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Burası nerede? Riyad Ticaret Merkezi, Sumgayıt Caddesi, bizim ev Mebel şehri onuncu sırada değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. Artı dokuz yüz doksan dört elli beş iki yüz on çift sıfır seksen sekizden buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Ofis numarası veriyorum değerli dostlar. Artı dokuz yüz doksan dört elli beş iki yüz altmış bir kırk dört sıfır üçten de buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarım. Bir numara daha veriyorum. Artı dokuz yüz doksan dört doksan dokuz iki yüz otuz üç on beş on beşten de buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Her çeşit klasik avantgard olarak gerçekten krallara layık, padişahlara layık böylesine güzel mobilya çeşitlerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'da Bakü'de Hırdalan şehri Riyad Ticaret Merkezi'nde Kral Mobilya'yı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız.
Yanımda hakikaten muhteşem bir insan. Yine mallarıyla muhteşem, krallara layık mobilya çeşitlerini Azerbaycan'da Bakü'de Riyad Ticaret Merkezi'nde sizlerin hizmetine sunan Revane Oruçova. Hakikaten dillere destan, yaklaşık yirmi iki senedir bu sektörün içerisinde Azerbaycanlı hemşerilerimize en güzel bir şekilde sizlere layık ve sizlere en mükemmel mebel mobilya ürünlerini sizlere sunuyorlar değerli dostlarımız. Değerli dostlar, aynı zamanda burada dört tane şubesiyle sizlere hizmet sunuyorlar. İnanın geldiğiniz zaman bu mobilya çeşitlerini gördüğünüz zaman aklınız duracak, beyniniz yanacak değerli dostlarımız. Aklınızdan hayal edemediğiniz en güzel ürünleri Kral Mobilya Mebel mağazasında bulabilirsiniz, görebilirsiniz ve de hayatınızı daha anlamlı, daha coşkulu, daha mutlu bir şekilde yaşayabileceğiniz bu güzel ürünleri öncelikle gelip görmenizi tavsiye ediyorum değerli dostlarımız. Burası nerede? Burası elbette ki Sumgayıt Caddesi, Riyad Ticaret Merkezi, bizim ev Mebel şehri, onuncu sıra değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır elli beş iki yüz on çift sıfır seksen sekizden ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Aynı zamanda Revane Hanım yine abisi Refail Bey ile beraber bu işi sürdürmektedir. Tabii ki işin başında genelde Revane Hanım. Tebrik ediyoruz öncelikle. Ben aynı zamanda telefonumu söyleyeyim. E, Refail Bey'in de numarasını veriyorum. sıfır elli beş iki yüz sekiz doksan bir doksan dokuzdan da Refail Bey'e ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Hakikaten hanıma derler ya, aynen de öyle. Yani layık bir e, Revane Hanım'ı, Oruçova'yı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmanın şu anda mutluluğunu, keyfini, hazzını yaşıyorum değerli dostlarımız. Evet Revane Hanım, güzel insan. Merhaba.
Ee, merhaba, hoş geldiniz abi. Ee, ben de sizi biz e, zaten e, iki devlet, bir millet, milletiz.
Bir millet.
Ee, biz ben Türkiye'ni, Türkiye'nin insanlarını çok seviyorum.
Sağ olun.
Ee, ve e, her bir şey.
Biz de sizleri çok seviyoruz.
Sağ ol abim. Ee, benim e, her zaman kapım senin yüzüne açık.
Sağ olun.
Sizin her bir Türk'ü, biz zaten Türk'ük, siz de biz de Türk'ük.
Onu ben e, onun için sizi çok seviyorum.
Eyvallah.
Sizin e, e, verdiğiniz değeri, siz bugün be- bana geldiniz, benim e, misafirim oldunuz. Onun için size teşekkürümü bildirirəm.
Allah razı olsun. Ben de sizlere teşekkür ederim.
Sizi kalbime basıp e, öpüyorum.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Teşekkür edirəm. Yenə də gəldiniz, baxdınız, bizi e, feyziyab elədiniz. Təşəkkür edirəm sizə.
Ben de sizlere çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Sağ ol abim, sağ ol.
Gerçekten yani esnaf olmak, insanları iyileştirmek, insanlara iletişimleriyle insanları mutlu etmek kolay bir sanat değildir değerli dostlarımız. Revane Hanım hakikaten her gelen insanı en güzel bir şekilde burada karşılıyor ve de en güzel, en kaliteli e, ürünü, mobilya ürünlerini sunmaya çalışıyor. Gerçekten e, ben Revane Hanım'dan çok e, memnun kaldım. Bizlere burada göstermiş olduğu misafirperverlikten dolayı da ben de kendisine kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Dile kolay. Yani bu ürünler hakikaten dünyanın en güzel klasik avantgardlarını Azerbaycan'a getirmişler. Bunlar ağır mallar, hakikaten lüks mallar, güzel mallar ve de böylesine güzel malları ben öncelikle Azerbaycan'a Bakü'de Riyad Ticaret Merkezi'nde dört tane şubesiyle bu güzel malları sunduğu için ben Revane Hanım'ı ve de abisi Refail Bey'i yürekten kutluyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Böylesine güzel malları, böylesine güzel ürünleri Azerbaycan'ımızın hizmetine verdiği için ben tekrar Revane Hanım'ı yürekten kutluyorum ve de sizleri şiddetle aynı zamanda Kral Mobilya, padişahlara layık bu mobilyaları görmenizi tavsiye ediyorum değerli dostlarımız. En son ne diyoruz değerli dostlarımız? Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? Elbette ki Kral Mobilya ve de Revane Oruçova'da kalın. Değerli dostlarımız, sizleri seviyoruz, sizleri bekliyoruz değerli dostlarımız. Eyvallah, sağ olun. Evet değerli dostlarımız, Kral Mobilya'yı sizlere tanıtıyorum değerli dostlar. Krallara layık böylesine güzel ürünleri sizlere tanıtmış oluyorum değerli dostlarımız. Görüyorsunuz muhteşem ürünler. Adı, adı üzerinde Kral Mobilya değerli dostlar.
Yemek odası takımı, yine koltuk takımları. Evet. Muhteşem ürünler değerli dostlarımız. Dehşet ürünler, dehşet gerçekten. Güle güle, selametle. Maşallah, subhanallah. Kral Mobilya, krallara layık, padişahlara layık, böylesine güzel ürünleri sizlerin hizmetine sunmuşlar. Sizler yalnızca gelip böylesine güzel ürünleri, dehşet ürünler gerçekten.
Helal olsun. Kral Mobilya dehşet ürünleriyle sizlerin hizmetinize değerli dostlarımız. Hakikaten Revane Hanım'ı yürekten kutluyorum. Böylesine güzel ürünleri tezgahına koymuşlar. Helal olsun diyoruz değerli dostlarımız. Evet, ne diyoruz değerli dostlarımız? Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın değerli dostlarım? Elbette ki Kral Mobilya Mebel mağazasında kalın değerli dostlarımız. Sizleri Kral Mobilya'ya davet ediyoruz ve de böylesine güzel ürünleri görüp bu güzel ürünleri sizlere tavsiye ediyorum değerli dostlarımız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim değerli dostlarım Kral Mobilya'da kalın değerli dostlar.
<laughs>